It was the first time that I saw you. I had never seen anything so perfect. I remember thinking that I had to have you or I'd die. Then you whispered that you loved me. And I felt so peaceful.
Evet, biraz yeni uyandığım için yorgunum. Yani insanlar uyuyunca dinlenir, ben yoruluyorum. Bir önceki videom çok hareketliydi. Sürekli bir şey yapmam gerekiyordu. Balkon yıkamam gerekiyordu. Dergi kesmem gerekiyordu. Pano yapmam gerekiyordu ama bu video çok sakin olacak. Hava karanlık. Şimdi hava karanlık. Bakın havaya. Yani havada bir enerji yok zaten. Ama dışarısı karanlıkken içeriği daha bir aydınlık yapmaya çalışacağım bugün. Evet, bunu başarabilirim. Şimdi menemen yaparak başladım olaya. Menemen yaklaşık 5 saattir ocakta, bayağı uzun sürdü menemen ya. Şimdi yumurtamızı da ekliyoruz. Dışarısı o kadar karanlık ki şu an kendimi aydınlatmakta gün ışığı yetersiz kalıyor. Bugün ne yapacağız? Videonun başında da gördüğünüz gibi benim yapmam gereken proje ödevleri var. Yani yaklaşık 5 tane bir planlama yapmam gerekiyor. Çünkü bazı dersler vize yapmayacağını söyleyerek ödev verdi. Bazı ödevlerim zaten vardı. Çünkü bitirme projesi alıyorum. Asıl tasarım projesi alıyorum. Bunları yapmam gerekiyordu ve her hafta hocaya sunum yapıyoruz. Görüntülü sohbet üzerinden bize sorular sorabiliyor. O yüzden hazırlıklı olmam gerekiyor her soruya da. Her şeyde hakim olmam gerekiyor. O yüzden birazcık onu incelediğim, ya birazcık ders çalıştığım aslında ve proje yaptığım bir bölüm olacak. Yani evet, günlük vlog atıyorsam, ne yapıyorsam onu atmam gerekiyor. Ve ben bugün bunu yapıyorum. Umarım sizin izlemenize değecek bir içerik çıkar yani. <laughs> Mesela sizler yemek yerken, kahvaltı yaparken ne izliyorsunuz? Yani ben Yüzüklerin Efendisi izliyorum ama bitiremeyeceğimi bildiğim için 3 gündür bütün kahvaltılarımda Yüzüklerin Efendisi izliyorum. Ve saçma sapan bir şekilde bölüyorum filmi.
Evet, az önce marketten geldim. Yani aslında almam gereken şeyler vardı. Yani en basitinden süt, ekmek ve helva gibi. Bir de ihtiyacım olduğunu bir önceki videomda fark ettiğim malzemeler oldu. Mesela cam silme... Ne diyordum lan? Cam sileceği. Diğeri de arkadaşlar yer sileceği. Cam sileceği ve yer sileceği. Evet. Migros'a geldiğimde almam gerektiğini düşündüğüm şey ıslak mendil oluyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Ya ucuz diye ya da ucuz diye galiba. Ama o ıslak mendili alıyorum yani. Migros gerçekten bir şeyleri poşetleme, bir şeyleri düzenleme anlamında gayet güzel yapmış. Onları tebrik ediyorum ve onları alkışlıyorum. Migros bundan dolayı büyük ihtimalle umurunda değil ve beni izlemiyor ama olsun, ben alkışlayayım. Şimdi ben karanlık mıyım? Büyük ihtimalle karanlığım. Şimdi proje yapmak konusunda gerçekten artık ustalaşma seviyesine çıktığımı düşünüyorum. Çünkü üniversite 1. sınıfta uçak yani İHA ile başlayan serüvenimi hala su altı aracıyla devam etmekteyim. Bu dönemler tabii ki okuldaki yaptığımız projeler, yani hocalarımızın verdiği ödevler buna dahil katarsak, evet bayağı bir süredir ödev yapıyorum. Proje yapıyorum. Proje raporları hazırlıyorum. O yüzden artık birazcık bir şeylerde tecrübe edindiğimi düşünüyorum.
Evet.
He, bitti yani, elendik.
Işık şey yapsana burada.
Yani evde mi yapıyorsunuz yoksa atölye gibi okulda atölyeniz var?
Başlangıç süper.
Ver.
Ver ver ver. Yavrum be, iniyor be. Bu gibi durumlarda öncelikle kendinize bir yol haritası çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani nedir bu yol haritası? Projeyi nasıl yapacaksınız? Önce araştırma yapacaksınız, önce çizim mi yapacaksınız, önce ekip mi toplayacaksınız? Bunları planlamanız gerekiyor. Hangi projeleriniz var? Yani zaman planlaması zaten en önemli kısım. Şimdi benim hangi projelerim var, benim onlara karar vermem gerektiği için ben şimdi onları yazacağım kağıda. Mesela 1. Tasarım tekniği. Proje ve ödev. 2 tane var bunda. 3. Bitirme.
Bitirme yanlış yazdık. Projesi 4 ısıl tasarım. Daha sonra bu belirlediğiniz projelerin önce hangisini yapacaksınız? Hangileri hazır, hangileri daha başlangıçtasınız? Bunlara karar vermeniz gerekiyor. Size çok uzak kalmış gibi hissettim ve samimiyetsiz olduğunu düşündüğüm için sizi yanıma almaya karar verdim. Sizi buraya alıyorum. Aa, burası daha güzelmiş lan. Harbi daha güzelmiş he. Güzel. Yapmanız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar aslında şu. Hangi proje eksiniz daha fazlaysa onu öncelik vermeniz gerekiyor. Çünkü zor olan bir şeye başlamak daha zor oluyor. Yani ilk olarak zor projeden başlamanızı öneriyorum. Çünkü ertelerseniz bu durum gerçekten felaket <laughs> derecesine geliyor ve hiç yapmıyor biliyorsunuz yani o projeyi. İki tane proje zaman ayırmaya karar verdim. Birincisi ısıl tasarım projesi. Niye böyle gösteriyorum ki? Milyon tane renkli kalemim var. Renkli kalemi çevrelesem şunu daha şık olmaz mı? Olur. Birincisi ısıl tasarım projesi. İkincisi de arkadaşlar tasarım tekniği. Tasarım tekniği. İkiye ayırdım arkadaşlar bu şekilde ve şu anda bu iki dersin çalışmasını yapacağım aslında. Tasarım tekniği projesi olarak hoca bizden bir tane konu seçmemizi ve bu konu üzerinde yeni bir ürün üretmemizi istiyor. Bu ürünün bazı planlamaları var. QFD planlama deniyor buna ama şu an QFD'ye girmeyeceğiz sanırım. Evet. Şu an vazgeçtim. Isıl tasarım projesi yapmıyorum abi. Video benim video değil mi? <laughs> Ödev de benim ödevim. Şu an değiştiriyorum arkadaşlar. Bugün bitirme projesi yapacağım. Bitirme projesinin daha zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden bitirme projesine geçiyorum arkadaşlar. Bir uçak motorunun turbofan dediğimiz motor tipinin performans analizini yapmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi bu tarz uçak motorlarında Brayton Cycle uygulanıyor. Yani Brayton Cycle üzerinden sıcaklık testi alınıyor, basınç testi alınıyor. Ben de bu cycle'ı MATLAB üzerinden kodlayarak bir analiz oluşturmaya çalışacağım. Yani mesela örnek veriyorum. Kompresörün girişindeki sıcaklık buysa çıkışındaki sıcaklık şu olmalıdır diyen bir uygulama yapmaya çalışıyorum. Uygulama dediğimde arayüz yapacağım yani. Galiba böyle yüzümün yarısı karanlık olacak. Yarısı karanlık. Hava karanlık arkadaşlar. Gündüz şu an bakın dışarıya. Bakın şuradan gözüküyor. Dur nereden lan? Heh. Şuradan gözüküyor. Hava karanlık. O yüzden içerinin aydınlanmaması gayet normal. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani uçuş hızının oranını veriyor. Uçuş Mach number'ı arttıkça görmüş olduğunuz gibi performansı düşüyor. Yani Bu şekilde benim de sonuç bulmam gerekiyor ve bu sonuçları bu şekildeki kanıtlanmış grafikler, figürler üzerinde kanıtlamam gerekiyor aslında. Eğer sizler de mühendislik öğrencisiyseniz şu anda büyük ihtimalle okullarınızda zorunlu projeleriniz vardır. Yani eğer okumak düşünüyorsanız, yani mühendislik okumayı düşünüyorsanız da üniversite hayatınız boyunca en az 2 tane projeniz olacak. Bizim okulda 3 tane ısı tasarım projesi var, mekanik tasarım projesi var ve bitirme projesi var. Zaten 4. sınıfın ikinci dönemi, yani son döneminizde bitirme projesi yapmanız gerekiyor. Evet, hem videonun sıkıcı olmaması için hem de bu adam ne anlatıyor ya bize dememeniz için başka şeylerden de bahsetmek istiyorum. Ama şu kamerayı sanki bir tık yukarı kaldırsam eğilmek zorunda kalmayacağım. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten YouTube'daysanız ve makine mühendisliği okuyorsanız çok zor olabiliyor. Çünkü ben yine ne anlatıyorum ya? Ben size şunu göstereceğim arkadaşlar. Boş verin siz şimdi makine mühendisliği, zor YouTube falan. Bakın dün ne yaptım. Dün dedim ama dün değil. 3 gün oldu bunu yapalı. <laughs> Evet. Nasıl olmuş? Evde kaldığımda kendimi keşfettim. Neler yapabileceğimin sınırı yok şu anda. Şu an evde her şeyi yapabilirim. Bakın her şeyi, bütün yemekleri yapabilirim. Mantar panomu gerçekten çok sevdim. Evet. Derse girmişler, yaklaşık yarım saat sonra ders bitecek. Ders bitince hocayı görüp ödevi vereceğim. O yüzden beklemek zorundayım birazcık. Bu arada normalde bu kadar aydınlık bir ortamı sevmiyorum. Yani sizi video çekiyorum diye şu an tepe lambam ve bu lamba yanıyor. Normalde sadece masa lambasıyla çalışmayı seviyorum. Bunu da niye belirttim bilmiyorum ama o şekilde yani. Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme, gelme üstüme gelme.
Gelme üstüme gelme, ey hain dünya.
Reduce air velocity. This is occurred by compression process that increases the air pressure. Strong wave, so shock waves impact to engine designing.
Ideal inlet mean that reversible and adiabatic temperature gradient at inlet wall is very small, so designers think that it is negligible effect. X, Y, Z deriz. X, Y, Z deriz. Sonra da hızımızı ayrı bir grafikte mesela bu şekilde gösterebiliriz. He? Kuvvet yönü dediği de aşağı giderken etki yukarı doğru gösterip suyun etkisini, ileri giderken ters yönde gösteririz olmadı. Saat şu an 1'i 25 geçiyor. Normalde bu saate kadar uykusuz kalmıyorum ama böyle özel günlerde arada yapmak gerekiyor. O yüzden bu videoyu madem proje üzerine kurduk, projeyle beraber bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinizi sevdiğinizi unutmayın. Kendinizi sevin. Sizden daha değerli hiçbir şey yok. Umarım daha az stresli projelerde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.